Ambulans şoförleri hastaları güvenle ulaştırabilmek için adeta zamanla yarışıyorlar. İşte bu yüzden İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin güvenli sürüş eğitiminden geçerek zorlu parkurları aşıyorlar.
Bunu yaparken hem e, aracın içinde bulunan sağlık çalışanlarımızı hem de e, araç trafikte seyrederken araç etrafında bulunan canlı cansız varlıklara zarar vermeden en iyi bir şekilde ve en kısa sürede bu görevi gerçekleştirmek durumundayız.
İlk uygulamalı istasyonumuz slalom parkuru. Slalom böyle düz bir hatta dizdiğimiz kukaların etrafından yaptığımız manevralar. Burada tabii bizim amacımız sürücülerin doğru direksiyon çevirme tekniğine alışmaları. Burada oluşturduğumuz bu güvenli ortamda kaygan zemin üzerinde bile sürücülere hem fren yaptırıp aynı anda direksiyon manevrasıyla önlerindeki tehlikeden kaçışlarını sağlıyoruz.
Biz trafikte yalnız değiliz. Yurttaşlarımızın duyarlı davranmalarını istiyoruz. Özellikle emniyet şeritlerinin gereksiz kullanılmaması, yoğun trafikte araçlarımıza kolaylık sağlanmasını istiyoruz.
on altı milyon için çalışıyoruz.